30 Ekim 2023 Pazartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya Savunma Bakanı Boris Pistorius, Avrupa'da bir savaş tehlikesinin olduğunu ve Alman ordusunun her an hazır tutulması gerektiğini söyledi. SPD'li bakan devlet televizyonu ZDF yaptığı açıklamada savaş tehdidi fikrine alışmak gerekiyor. Hem ordu hem de toplum için bu geçerli. Savaşa hazır olmalıyız diye konuştu. Alman ordusunun 30 yıldır ihmal edildiğini ancak bu sene 100 milyar avro ek fon ayrılmasının dönüm noktası olduğunu savundu. 4-5 yıl sonunda Almanya tamamen farklı bir yer olacak dedi. Ekonomi Bakanı orduya ayrılan bu 100 milyarlık fon bitmeden yeniden planlama yapmak gerektiğini savunuyor. Orduda çok paraya ihtiyacımız olacak dedi Yeşiller Partili Habeck. Bunun için de borç almak lazım. Yeşiller ve SPD savaşlara, silahlanmalara karşıyız vaatleriyle iktidara gelmişlerdi. En çok silahı satın almak onlara kısmet oldu. SPD borç freninin askıya alınmasını istiyor. Rheinische Post'a demeç veren parti lideri Esken, Rusya saldırısı ve Orta Doğu'daki çatışmalar nedeniyle kriz var. Normal bütçeyle karşılayamayacağımız zorluklar yaşanıyor ifadelerini kullandı. Borç almadan yatırım ve inovasyon yapılamayacağını belirtti. FDP'li Maliye Bakanı Lindner ise kesinlikle borç almak istemiyor. Adalet Bakanı Buschmann'la birlikte bir makale kaleme aldı. Nereden para bulunacağı konusunda halka fikir verdi. Sığınmacılara yapılan yardımların azaltılmasını önerdi. Almanya daha fazla para verdiği için Avrupa'daki her 3 sığınmacı başvurusundan birinin bu ülkeye yapıldığını söyledi FDP'li bakanlar. Vatandaşlık yasasında değişiklik beklemede, çifte vatandaşlık henüz çıkmadı. Hükümet Yahudi karşıtlarına Alman pasaportu verilmemesine yönelik bir hazırlık içerisinde. Bu hakaret gibi basit bir suç bile olsa vatandaşlık verilmeyecek. Çok güzel yerinde bir karar ama sadece Yahudi düşmanlarına değil, Müslüman düşmanlarına, herhangi bir dinin düşmanlarına da aynı uygulamanın yapılması lazım. Gerçi o zaman ülkede vatandaş kalmayabilir. Saksonya'da aşırı sağcı bir grup mülteci yurdu inşaatını işgal etti. Sonra gözaltına alındılar. Muhtemelen çay kahve içerler karakolda, serbest kalırlar. Yarın yine bir yeri işgal edebilirler. Bu yıl Haziran ayına kadar mülteci yurtlarına yönelik 80'in üstünde saldırı gerçekleşti. AfD'li milletvekili Halemba halkı nefrete teşvik etmek ve anayasaya aykırı örgütlerin sembollerini kullanmak suçlamasıyla gözaltına alındı. Bavyera parlamentosunun en genç milletvekili 22 yaşında ancak halk için değil aşırı sağcı saçmalıklar için çalışıyor. Asıl sorgulanması gereken de bu. 22 yaşında gencecik bir insan nasıl aşırı sağcı oluyor? Anaokulundan üniversiteye kadar tüm okulların reforma girmesi lazım. Sol Parti'den ayrılan Wagenknecht daha partiyi kurmadan oylarını arttırdı. Anketlerde Yeşilleri geride bıraktı ve %14'e yükseldi. O seçime girince AfD de %17 bandına iniyor.
Bu sene emekli olan kişiler daha önce emekli olanlardan 15 avro eksik maaş alacaklar. Aylık ortalama maaş 1084 avro olarak açıklandı. Bundan bir de vergi kesilecek. Geçinmeniz imkansız. Avusturya'da aynı şartlarda aynı süre çalışan bir işçi Almanya'dakinden neredeyse iki kat fazla emekli maaşı alıyor. Avrupa'nın enayisi biz miyiz diye düşünüyorum. Almanya her yere para dağıtır. Savaş çıkar para gönder. Yunanistan batmış hemen kurtar. Avrupa Birliği'ne en çok parayı verip en az parayı alan devlet kendi halkına gelince emekli olmasan da olur. Hamburg'da bir inşaat iskelesi çöktü. En az 4 işçi hayatını kaybetti. Kurtarma çalışmaları sürüyor. Oldukça üzücü bir haber Almanya'da da oluyor. Ölenler hep işçiler, hep emekçiler. Bir eski İran şairi ölüm adildir demişti. Aynı haşmetle vurur şahı fakiri. Ama Nazım olmaz diye cevap vermişti. Ölümün adil olabilmesi için hayatın da adil olması lazım. Herhangi bir şahın bir gemi ambarında bir kömür küfesiyle öldüğünü hiç duydunuz mu kardeşim? Duyamazsınız. Herhangi bir sermayedarın Almanya'da bu inşaatın altında kalıp ölmesi de mümkün değil. Türkiye'de maden ocağında da ölmez. Herhangi bir yerde savaşta, çatışmada da ölmez. Ama o savaş kararını onlar alırlar. Avrupa yeni bir göç dalgasına hazırlanıyor. Avrupa Parlamentosu Başkanı çatışmalar uzadıkça mültecileri düşünmeliyiz. 2015 bize neler olabileceğini gösterdi diye konuştu. Yani insanlar ölüyor bir şeyler yapalım değil de mülteci gelebilir bir şeyler yapalım mantığıyla hareket ediliyor. Fransa'da çevreciler Louvre Müzesi'nin önündeki piramidi boyadılar. Böylelikle termal yenileme planını uygulatmaya çalışıyorlar ancak bu mantıkla çok fazla başarılı olabileceklerini zannetmiyorum. Bu yaz büyük ölçüde orman yangınlarıyla geçti Fransa'da. Şimdi de böceklerle mücadele ediliyor. Çünkü yanan ağaçların gövdelerine kabuk böcekleri musallat oldu. İnsanlar o bölgede bahçelerdeki ağaçları bile kesmek zorunda kaldılar. Aksi takdirde böcekler tamamen yayılıyor. Avusturya'da bir başka ülkede doğan 2 milyon insan yaşadığı açıklandı. 5 yıl öncesine göre %16,5 artış var. Nüfus zaten 9 milyon, neredeyse 4 kişiden biri başka ülke doğumlu. Yabancıların en çok doğduğu 3 ülke ise Almanya, Bosna ve Türkiye oldu. Hollanda'da yaklaşık 3000 hakim ve savcı var. Bir araştırmaya göre hakim ve savcıların yarısından fazlası tehdit ediliyor. Yargıçların 1/3'ü dava dosyasında kod adı kullanmak gibi yöntemler geliştiriyor. Sebebi suç örgütlerinin baskısından kurtulmak. Sırbistan-Macaristan sınırında göçmenlere ateş açıldı. 3 kişi hayatını kaybetti. Sınırda hep silahlı çatışma var. Belarus Devlet Başkanı ilginç bir açıklama yaptı. Rusya-Ukrayna çatışmaları artık çıkmaza girdi. Müzakere etmeleri gerekir dedi. İki tarafa da fayda sağlamayan saçma bir durum ortaya çıktı. Rusya girdi çıkamıyor. Ukrayna'nın gücü yetmiyor çıkarmaya. Batı'da dostlar alışverişte görsün desteği veriyor. İnsanlar boşu boşuna ölüyor. Barış her zaman en iyi çözüm.
Belçika'da 23 yıldır metrolarda ücretsiz dağıtılan bir gazete var. Metro gazetesi basılı yayınına bugün son verdi. İnternete kurban giden bir yazılı yayın daha oldu. Bundan sonra online devam edecek. İnternet çok büyük bir paradigma değişikliğine gitti. Artık telefonun şarjı bitince ne yapacağını şaşırıyor insanlar. Alman filozof Heidegger, ister tutkuyla oynayalım, ister reddedelim, hiçbir yerde özgür değiliz. Teknolojiye zincirlenmiş durumdayız demişti. 1976'da öldüğünde ne modern bilgisayar sistemleri, ne tabletler, ne de akıllı telefonlar icat edilmişti. Bugünleri görmemesi fena olmamış. Hayatın kontrolünü kendi elimize almamız lazım. Eski dönemlere nazaran çok hızlı yaşıyor insanlar. Ama kendileri için değil, başkalarına göstermek için. 19. yüzyılda Avrupa'dan Amerika'ya gitmek gemiyle bir ay sürüyordu. Bugün 6-7 saat sürüyor. Bize kalan 3 hafta var ve o 3 haftayı havalimanlarından story paylaşmakla geçiriyoruz. Hepimiz Cumhuriyet'in 100. yıl dönümüne odaklandık. Kutlu olsun. Ama bugün de kutlamayı hak eden bir gün. Çünkü bugün de ikinci yüzyılımızın ilk günü. Bugün bazı şeyleri hayata geçirmemiz için güzel bir başlangıç günü. İnsan büyüdükçe değişiyor. Devletler, milletler de öyle. Heraklitos'un bir benlik metaforu var. Theseus, büyük bir amiral. Savaşta gemisi darbe alıyor. Dönüyor limana ve birkaç tahtasını değiştiriyor, onarıyor. Savaşa devam ediyor. Yine darbe alıyor. Birkaç tahtasını daha değiştiriyor. Böyle böyle geminin tüm tahtaları değişmiş oluyor. Artık tamamen yeni tahtalar var ve hiçbiri birbiriyle uyumlu değil. Filozoflar şunu tartışıyor. Bu gemi sefere ilk çıkan geminin aynısı mı yoksa başka bir gemi mi? O dönemde vakit çok. Böyle şeyleri tartışabiliyorsunuz. O gemi aynı gemi değil. Tahtaları değişmemiş bile olsa farklı bir gemi olacaktı. Çünkü yaşlanacaktı. Ekim ayı bitti. Kasım, Aralık, hoş geldin 2024. Ne anladık bu seneden? Ben kendi adıma pek bir şey anlamadım. Çok hızlı geçti. Hiç yaşanmamış gibi. 25, 26, 27 kaça kadar gidecek belli değil. O esnada Theseus'un gemisi gibi biz de başka bir insan olacağız. Birkaç sene önceki hobilerimiz aynı olmayacak. Sevdiğimiz filmler, kitaplar, yemekler, insanlar değişecek. Yani aslına bakarsanız şu anki biz birkaç hafta, birkaç ay içinde öleceğiz. Sonra içimizden başka bir insan gelecek ve bu hayata o devam edecek. O zincir de bir gün fizyolojik olarak kırılacak. Bu dünyadan tamamen gideceğiz. Barış Bıçakçı, artık gidemem buradan, bu şehirden diyor. Eşyalar ve ben öyle ağırız ki hiç kıpırdamıyoruz yerimizden. Kaçsam yine de sever mi beni annem? Hoşça kalın.